Lezzethane kanalından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok az malzemeyle hem görüntüsü çok şık hem de lezzeti çok şahane bir yemek tarifim var. Soğan yahnisi. Şimdi yapım aşamaları nasılmış hep beraber izleyelim. Soğan yahnisi için tenceremin içerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını koydum. Üzerine iki yüz elli gram kadar temizlemiş olduğum arpacık soğanlarını ilave ediyorum. Soğanlar diriliklerini kaybettikten sonra üzerine iki yüz elli gram kadar kıyma ilave ediyorum. Kıymalarımız da kavrulduktan sonra üzerine bir miktar çok az biber salçası, iki tane domatesin rendesi, ben domates sosu kullandım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber, az bir miktar karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine sıcak su koyacağım. Üzerine geçecek kadar su olması yeterli. Bir beş dakika kadar kaynadıktan sonra yemeğimiz servise hazır. Soğan yahnimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.